Evet, yılın en iyi bestecisi Ruslan Seferoğlu'nu ödülünü almak üzere sahneye davet ediyoruz. Ruslan Seferoğlu.
Kendisi de Azerbaycanlardan geldi bizim için. İki devlet, bir millet. Doğru mu?
Evet. Ruslan Səfəroğlu Azərbaycanda çox önəmli bəstəkar. Onun ödülünü Fatma Hanım buyur.
Hoş geldiniz. Ay balam.
Ay baba.
Çok önemli e, daha önceden programı olduğu için gelemedim. Onun yerine ben geldim.
Şəhidlərlə bağlı.
E, Ruslan Bey'in çok çok selam vardı herkese. Burada olmayı çok isterdi. Hepinize çok çok selam söyledi içten.
Hər birinizi sevirik. Yaşasın Azərbaycan, Türkiyə, Türkiyə, Azərbaycan.
Yaşasın.
Təşəkkür edirik, var olun.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Buradan Azerbaycan'a selam ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Bir fotoğraf sizde alalım o zaman.
Almıştık, tekrar alalım.
Çok teşekkürler. Ayaklarınıza sağlık.
Evet, ödül törenimiz hızla devam ediyor. Şimdi yine çok değerli bir hanımefendi var.